Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir köyde, herkesin kırmızı başlıklı kız olarak tanıdığı tatlı bir kız yaşarmış. Ona bu ismi veren, büyükannesinin hediye ettiği kırmızı başlığı sürekli takmasıymış. Kırmızı başlıklı kız, ne zaman bu başlığı taksa, herkes onun neşeli ve yardımsever olduğunu bilirmiş. Bir gün, annesi ona bir sepet dolusu yiyecek hazırlamış ve "Büyükannen hasta, ona bu yiyecekleri götürür müsün?" demiş. Kırmızı başlıklı kız, sepeti alıp büyükannesinin ormanda bulunan evine doğru yola çıkmış. Annesi onu uyararak, "Yolda sakın kimseyle konuşma ve doğrudan büyükannenin evine git," demiş. Kırmızı başlıklı kız, ormanda neşeyle yürürken, güzel çiçekler ve kuşların cıvıltısı dikkatini çekmiş. Tam o sırada, büyük kötü kurt karşısına çıkmış. Kurt, kurnaz bir şekilde kırmızı başlıklı kıza yaklaşmış ve "Nereye gidiyorsun, küçük kız?" diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız, annesinin uyarısını unutup, "Büyükanneme gidiyorum, o hasta," demiş. Kurt, büyükannenin evini öğrenince, hızlıca oraya gitmiş ve kapıyı çalmış. İçeriden büyükannenin zayıf sesi duyulmuş, "Kim o?" Kurt, ince bir sesle, "Benim, kırmızı başlıklı kız," demiş. Büyükannesi kapıyı açınca, kurt onu hemen yakalamış ve dolaba kilitlemiş. Sonra büyükannenin kıyafetlerini giyip, onun yatağına uzanmış. Kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin evine ulaştığında, kapıyı çalmış. İçeriden aynı ince ses duyulmuş, "Gel içeri, canım." Kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin yanına yaklaşmış ve "Büyükanne, sesin neden böyle ince?" diye sormuş. Kurt, "Seni daha iyi duyabilmek için," demiş. Kırmızı başlıklı kız, biraz daha yaklaşarak, "Büyükanne, gözlerin neden bu kadar büyük?" diye sormuş. Kurt, "Seni daha iyi görebilmek için," demiş. Kırmızı başlıklı kız, şaşkınlıkla, "Büyükanne, ellerin neden bu kadar büyük?" diye sormuş. Kurt, "Seni daha iyi tutabilmek için," demiş. Kırmızı başlıklı kız, son olarak, "Büyükanne, ağzın neden bu kadar büyük?" diye sormuş. Kurt, "Seni daha iyi yiyebilmek için," diyerek bir anda kırmızı başlıklı kıza saldırmış. Tam o sırada, ormandan geçen bir avcı, evden gelen gürültüleri duymuş ve içeri girmiş. Korkunç manzarayı görünce, hemen kurdu etkisiz hale getirmiş ve kırmızı başlıklı kızı kurtarmış. Sonra dolaptaki büyükannesi de serbest bırakılmış. Büyükannesi ve kırmızı başlıklı kız, birbirlerine sarılarak avcıya teşekkür etmişler. Kurt, ormandan uzaklaştırılmış ve bir daha kimseye zarar vermemesi için avcı tarafından ormanın derinliklerine götürülmüş.
Kırmızı başlıklı kız ve büyükannesi, birlikte sepetlerindeki yiyecekleri paylaşarak güzel bir gün geçirmişler. Bu olaydan sonra, kırmızı başlıklı kız, annesinin uyarılarını dikkate alarak, bir daha yolda kimseyle konuşmamaya ve her zaman dikkatli olmaya karar vermiş. Annesi, kırmızı başlıklı kızın sağ salim dönmesine çok sevinmiş ve ona sarılarak, "Sen benim en değerli hazinemsin," demiş. Ve böylece, kırmızı başlıklı kız, sevdikleriyle birlikte mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamış. Bir daha asla kötü bir kurdun tuzağına düşmemiş.